Arkadaşlar emekli kan ağlıyor. Esnaf kan ağlıyor. Herkes kan ağlıyor. Ne yapak bilmiyorum. Bak şu anda ben karşı kahveye bakıyorum. Saat 10 olmuş, daha bir tane müşteri gelmedi. Bak şurada ben bir de bir kahvedeyim. Hatta kendi kahvemizdeyim. Benim kendi kahvemizde 3-4 kişi var sabahtan beri. Karşı kahveye sabahtan beri bakıyorum. Vallahi 2 kişi bile girmedi. Şu anda bomboş bekliyor. O adam ne yiyecek, ne içecek? Bizim burada da işte gördüğünüz gibi bak bir kişi gelmiş emekli. Birkaç emekli daha burada oturuyor. Bir iki emekli de burada. Ya bu kahveci ne yapsın? Bu kahveci de gelmiş bak bu şekilde oturuyor. Emekli kan ağlıyor kardeşim. Neden kan ağlıyor? Para 7500 lira para. Ne yapsın? Ne etsin bunlar? Nasıl geçinsinler? Zeytinyağı olmuş. Geçen seneki 400 bin liralık zeytinyağı bu sene 800 bin olmuş. Kira paraları 15 bin 20 bine çıkmış. Ya 7500 lira kira bile ödeyemiyorsun. Bunlar ne yapacak? Bu vatandaş ne yapacak arkadaşlar ya? Ekmek parası 15 lira olmuş. Yol paraları 25 liraya çıkmış. Ya kediler aç kaldı ya. Köpekler aç kaldı ya. Vallahi Halil sen kaç lira maaş alıyorsun?
Sıfır.
Yetmiyor değil mi?
Sıfır ya.
Tamam bizler şu anda buradaki adamların hepsi emekliyiz. Hepimiz ölük vaziyetteyiz. Eğer Tayyip Erdoğan da bizim sesimizi duymuyorsa oradan çekilsin gitsin. Kendi kendimizi biz idare ederiz. Ona göre tedbirli olun. Kardeşim bitmiş bitmiş. Bu Türkiye bitmiş. Bak kahveci sabahtan beri kaç lira kazandın kardeşim? Harbi.
Sıfır ya.
Sıfır kardeşim. Gelen de parayı vermemiş. İçmiş içmiş para vermemiş. Ya nasıl bir Türkiye'deyiz ya? Bu ekonomi bitmiş bitmiş. AK Parti sana sesleniyorum. Benim parti. Türkiye'nin partisi. Bitmişiz. Ona göre haberinizi alın. Bu Türkiye'yi biraz düzeltmeye bakın. Maaşı bir an önce hemen çoğaldın. Ne diyelim bak bir şey demem. Vatandaşa soruyorum bak şimdi kız. Sen kaç lira maaş alıyorsun kardeşim?
7500.
Yetiyor mu sana?
Yetmez.
Al bir hesap et bakalım.
Yetmez kardeşim, yetmez.
Hesap et. He, yetmez değil, zaten yetmiyor. Zaten yetmiyor da.
Kartlarım bir doldu.
Doldu.
Kartlarımı ne yapacağım? Nasıl ödeyeceğim?
Evet.
Nereye gideceğim?
Ya burada bak 5-6 aynen.
Kendimi mi öldüreyim?
Ya arkadaşlar biraz kendinize gelin. AK Partililer ayağınızı denk alın ya. Vallahi billahi biz sana güveniyoruz. Millet biz sana güveniyor. Sen de gittin mi nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Yani ona göre bu maaşları hemen 7500'den ya işte ya iki katı mı yaparsınız, üç katı mı yaparsınız? Bu millet yoksa ölecek mezarlıklar. Zaten mezarlıklarda da yer yok ha. Mezarlıklar 10 bin liraya satılıyor.
Mezarlıklar 10 bin liraymış. 10 bin lira mezarı nasıl mezar parası versin millet ya? 10 bin lira mezar parası. Ölmek bile parayla. Bundan sonra ne olacak? Bilmiyorum, gemiyle denizin içine mi atacaksınız milleti yoksa? Neyse. Ne diyelim? Şimdilik AK Parti'ye selam diyorum. Bu derdi çözmezseniz yerel seçimde yere yere çakarlar sizi. Ona göre ayağınızı denk alın. Hayırlı günler. Selam saygılar. Gene de başarılar diliyorum size. Haydi bakayım.